Sakin ol. Lütfen. Lütfen Menekşe. Su getirdim sana. Ağzını açacağım şimdi. Ama bağırma, tamam mı? Etrafta kimse yok zaten. Kimse duymaz sesini. Kendini hırpaladığınla kalırsın. Açacağım şimdi. Söz. Bağırmayacaksın.
İmdat!
Sus. Gelmesin şimdi, sus ne olur.
Onunla birliksin. Bilerek girdin yanıma. İnanmıyorum. Sana güvendim. Yardım ettim ben.
İç.
Çek şunu!
Mecburdum. Kızım için yaptım. Mustafa'yı babası biliyor. Çok seviyor onu. Ben de seviyorum.
O hayvan mikrop o.
Eli kanlı ama yüreği temiz.
Emine deli misin sen?
Biz gideceğiz buralardan. Yeni bir hayata başlayacağız. Aile olacağız. Ama önce
Ama önce beni öldürecek. Buna nasıl razı olacaksın? Nasıl izin vereceksin?
Onu kaybetmek istemiyorum Menekşe.
Yakalanacaksınız. Sen de hapse gireceksin. Şebnem ne olacak o zaman?
Yakalanmayacağız.
Emine, ne olur yapma. Beni de kendini de yakma. Olan çocuğu ne olur? Bu adam katil, 3 kişiyi öldürdü.
Biliyorum.
Benden sonra seni öldürmeyeceğini ne biliyorsun?
O bana zarar vermez. Beni seviyor.
Bırak beni gideyim. Kimseye bir şey söylemem. Senden söz etmem ne olur Emine. Emine ne olur yapma. Beni öldürmesine izin verme. Hayatım senin elinde. Kurtar beni. Emine, kurtar beni ne olur. Emine! Emine gitme. Emine kurtar beni ne olur. Emine! Emine gitme. Emine! Emine yapma. Emine!
Sen nereye gidiyorsun? Araba burada.
Bana bak.
Ben Halil Bey'le gidiyorum.
Git başımdan, rahat bırak beni.
Bu durumda bırakamam Halil.
Sen kudurttun bu herifi. Senin adamın bu.
Sen üzüntüden ne dediğini bilmiyorsun.
Evimin içine kadar soktun. Bana karşı kullanmaya kalktın. Al, al! Menekşem onun elinde. Ama ona bir şey olursa senden de soracağım hesabını. Yemin ediyorum soracağım.
Halil.
Alo.
Bir adamın hakkından gelemedin aptal!
Ne oluyor?
Mustafa'nın işini bitir dedim sana beceriksiz herif! Sen onu elinden kaçırmasaydın bu gelmeyecekti başımıza.
Bir dakika ya. Ne oldu?
Menekşe'yi kaçırdı, belki de öldürdü. Halil çok kötü durumda, mahvoldu.
İstediğiniz bu değil miydi?
Kes sesini, kes, kes! Mustafa'yı bir an önce bul ve işini bitir.
Tamam.
Hep tamam diyorsun, bir şey yaptığın yok. Bul onu. Fare deliğine girse de bul onu. İşte o kadar.
Kadir. İndim. Geldim ben. Ne oldu? Nereye? Tamam. Tamam, ben de geliyorum. Çevre yolundan devam edelim.
Tamam.